Ben ister miydim böyle olmasını hiç? Bunların yaşanmasını istemezdim. Ama oldu işte. Susma ne olur bir şey söyle. Cemre
Çok genç miydi?
bizim yaşlardaydı. Ben ailesinin yanında oldum hemen. Onlara yardım etmeye çalıştım. Acılarını dindirmeye çalıştım. Küçük oğullarına ders verdim.
Gerçekten bakmam lazım.
Cemre.
Alo.
Cemre. Biliyorum sabah sabah işin başından aşkın ama sana bir şey soracağım.
İşte değilim anne, söyle.
Gitmedin mi hala? Neredesin?
Yoldayım.
Bir şey mi oldu?
Yo.
Bana bak, doğru söyle.
Yok dedim ya. Hadi kapat. Sonra konuşuruz. Çok geç kaldım.
Bir dakika, bir dakika. Seninkiler davayı kaybetmişler, evi boşaltacaklarmış. Haberin var mı senin?
Anne. Sonra konuşalım.
Güney sana bir şey... Alo. Alo. Cemre.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Günaydın.
Günaydın.
Fön çektirecektim.
Tabii, saçınız yıkansın, ben hemen geliyorum. Ne? Masaj da yapın saç diplerine güzelce.
Gerçekten çok geç kaldım. Gitmem lazım.
Cemre. Bugün gitme ha. Sana ihtiyacım var.
İmkanı yok Güney.
Cemre. Bugün öğrendiklerin durumumuzu değiştirecek mi? Hı? Söyle, değiştirecek mi?
Hayır canım, ne ilgisi var?
Bana yalan söyleme! Gözüme bak da konuş.
Hayır dedim Güney.
Cemre gözüme bakamıyorsun. Cemre.
Bana yalan söyledin bugüne kadar. Ben de niye anlatmadın diye şey oldum. Gerçekten gitmem lazım Güney. Çok geç kaldım. Hoşça kalın.
Cemre, bu gizli tutulması gereken bir mesele. Anlıyorsun değil mi kızım? Aile içinde kalması lazım.
Hı hı, tabii.
Bu kendi içimizde hallettiğimiz bir durum. Kimse ilgilendirmez. Tamam değil mi kızım?
Anladım.
Kimseye söylemez değil mi? Mahvoluruz. Duyulursa en başa döneriz yine. Bütün çektiklerimizden sonra her şey tersine döner yine. Söylemez değil mi kimseye? Seni seviyor madem, bunu kabullenmesi lazım.
Bitti anne, bitti!
Cemre istemez bundan sonra beni. Allah kahretsin ya. Ben nasıl kurtulacağım bu lanetten? Ömrüm boyunca taşıyacağım bunu. Hiç kurtulamayacağım. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Oğlum!
Hayatımı mahvettin be. Hayatıma yapıştın kaldın. Hayatımı mahvettin.
Yapma ne olur.
Kardeşim olma sadece sen benim için. Nefret ediyorum ben senden.
Yapma.
Nefret ediyorum.
Kuzey yapma sakın. Gel buraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.